Evet, herkese yeni videodan selamlar. Geçen yıl geldiğimiz Kissebükü koyuna e, bu yıl da yine bir e, plan yapalım dedik. Şu an aşağıya doğru iniyoruz. Yine Bodrum Belediyesi'nin Yalı Çiftlik'teki e, Gerenkuyu'da daha doğrusu olan Karavan Parkı'nda konaklıyoruz. Oradan burası yaklaşık otuz kilometre civarı, yirmi beş otuz kilometre civarında. Bugün sabahtan beri çok fazla rüzgar var. Şu anda yine aynı şekilde öyle. Bu videoyu da güncelleme adına çekiyorum. Geçen yıl zaten e, biliyorsunuz Kissebükü koyuna inerken bir video çekmiştim. Yine videoların e, arasında o bilgilendirmeyi bulabilirsiniz. Bu yılda yine e, bu yol üzerinde bir, birkaç değişiklik gördüm. Geldiğinizde e, bir sekiz kilometre civarı toprak stabilize yoldan geliyordunuz. Fakat onun belli bir kısmını, yaklaşık beş kilometresini falan asfaltlamışlar. Çok güzel bir yoldu. Şimdi e, denize doğru iniyoruz, aşağıya doğru. Hemen şu arka tarafta koy nerede kalıyor? Betül burada. Şu tarafta. Şurada, evet. Şurada kalıyor. Burası Kissebükü koyu. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Bakalım. Orada bir antik kent bulundu. Antik kentten dolayı ben yolun yapıldığını düşünüyorum açıkçası. Kissebükü koyu da gelinmesi gereken yerlerden bir yer. Gerenkuyu, işte e, Yalı Çiftlik'le Akyaka arası da aslında her karavancının veya böyle doğa severin gidilmesi gereken. Ben e, Likya yoluna da benzetiyorum burayı. E, doğası ve manzarası çok güzel. Birçok koyu var burada. İşte Kissebükü'ne geliyorsunuz, Kargıcak koyuna geliyorsunuz, Ilgın var, Çökertme koyu var, e, Mazı var. Oradan gittiğinizde Ören'e gidiyorsunuz. Ören'den sonra Akyaka'ya kadar birçok koy var. E, burası cennet diyebilirim. Fakat e, Türkiye'nin çok fazla keşfedilmeyen bir kısmı, bir bölümü olduğunu düşünüyorum buranın. Sebebi de şu olabilir, belki e, zorlu yol şartları diye tahmin ediyorum. Çünkü yolları çok dar. Hele ki Yalı Çiftlik, yani Bodrum tarafından sahil kısmından eğer Akyaka'ya doğru çıkacaksanız yol neredeyse tek şerit e, gibi ve çok virajlı. Yani bir anda U yapıp yukarı doğru çıkabiliyorsunuz, sonra aşağıya inebiliyorsunuz. E, bir anda irtifa kazanıyorsunuz, üç yüze çıkıyorsunuz, sonra tekrar yüze elliye iniyorsunuz rakım olarak. E, bunlardan da kısaca <laughs> bahsetmiş oldum bu arada. Şimdi bakalım aşağıya doğru iniyoruz. Yine aşağıda videoya devam edeceğim. Evet, stabilize dediğim yol da aynı bu şekilde şöyle devam ediyor. Yine çok kötü değil. Fakat buraya çekme karavanla indiğinizde bir pick-up'ınızın olması gerekiyor Kissebükü koyuna inerken. Ee, bazı noktalarda hani şuradan döndünüz diyelim, böyle şuradan geldiniz döndünüz. Burada şurada tekerin saracağı nokta iki çekerli araçlarda.
Yine yukarıda da daha fazla dik yerler var. Evet, şimdilik öyle. Koya doğru aşağıya iniyoruz. Yine hazır buradayken geçen yıl da bahsetmiştim. Bakın şuradaki ağaçlar, burası tamamen yandı buralar. Şu tepe, yani şu e, kısımdan şu taraf, şu kısım yanmadı. Bundan sonrası böyle Mazı'ya kadar bütün orman yandı. Bakın geçen yılki videomun içeriğine de bakabilirsiniz. Buralar böyle e, nasıl diyeyim, ağaçlar yine kuru bir şekilde duruyor. Bakın şurada yanmış bir şekilde. Çok fazla bir gelişme yok açıkçası. Sadece yeşil çalılıklar falan biraz canlanmış. Yine ben de merak ediyorum. Kıyaslama yapacağım. Bakın şuraya kadar, buradan aşağıya denize kadar yangın inmişti. Şuradan, hemen şuradan itibaren bundan sonrasını kurtardılar. Ee, yolda da yine bir sürü yanan yer vardı. Bakın şu tepeler falan hep ormanlıktı. Gireyim. Bakın buralar hep ormanlıktı. Ama maalesef buralar da yandı gitti. Evet. Hadi bakalım. Evet, şimdi aşağıya indik. Bakın aşağıdaki yol aynı bu şekilde. Buradan devam ediyor aralardan. Şu tepeden indik yukarıdan. Biz arabamızı buraya koyduk. Böyle de devam ediyor. Yine şu arka tarafta kapıyı görüyorsunuz. Oradan daha önce girilip arka tarafa geçiliyordu fakat kapatmışlar. Şimdi buradan şu aradan sahile devam edeceğiz. Şu eşyalarımı alayım. Evet, termosu aldım. Hadi bakalım. Daha önce sahile sıfır yanaşıp karavanlarını çekenler vardı, motokaravanlarla gelenler. Onları hatırlıyorum. Arabayla da sahile, plaja park yapılabiliyordu fakat şimdi sahile arabayla geçmek imkansız bir hale gelmiş gibi. Yani buradan da arabayla geçilmeyeceğine göre eşyaları, bakın burada böyle bir yer var.
Sahile arabayla geçilmeyeceğine göre buradan yürüyerek böyle çadır kampı falan yapılabilir. Aa, bu araba nasıl girmiş? Evet, plaja indik. Biraz önce indiğimiz burun hemen şurasıydı. Bunun arkasına indik. Yürüdüğümüz taşlı yol orasıydı. Fakat orayı pek beğenmedik. Zemini sert ve bayağı taşlık, kayalık bir alan. Hemen arka taraftan şurada kapıyı kapatmışlardı araç girişine. Onun hemen yanından bir giriş vardı. Girdik ve şu antik kentin içerisinden e, giriş yaptık. Şu arkadan buraya geldik. Yine arka taraftan devam ederseniz eski arabayla ulaştığımız yerde orası, fakat şu an kapalı. Oradan yürüyerek gelip bakın şu ileriye geçebiliyorsunuz. Şöyle de zoom girelim. Hemen şuralara oturabiliyorsunuz. Açıkçası Kissebükü'nün biraz tadı kaçmış gibi tarihi kalıntı bulunduktan sonra. Sadece şuradaki tarihi alan vardı. Buralara arabayla, karavanla inebiliyordunuz. Fakat şu an arabayla, karavanla maalesef inemiyorsunuz. Sadece arabayla inip arka tarafa park edip sahile inebilirsiniz. O da böyle zaten arabayı park ettiğim yeri gördünüz. Kalınacak bir nokta değil açıkçası. Böyle taşlık zemine sahip Kissebükü. Genelde teknelerin ve yatların burada takıldığı bir nokta olmuş. Bakın her yer tekne ve yat. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz. Tekneler ve yatlar burayı sığınacak bir liman olarak kullanıyor artık. Yalnız şu ileride bir e, düzlük bir alan var. Oraya araç inişi var mı onu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlar kısmına bıraksın. Şu ileride bir düzlük alan var. Ben hatta bir, önce, bir önceki videomu şu ağacın altında çekmiştim. Burası böyle ağaçlık, otluk bir alandı. Antik kent çıkınca burada hiç yeşillik bir <laughs> alan kalmamış. Böyle düzlemişler şu alanı. Şimdi çıkışta arka tarafı da çekerim. Evet. Kissebükü de durum şimdilik bu.
Karavanla aşağıya kadar motokaravanla inebilirsiniz ama çekme karavanla buna değmez açıkçası. Veya pikabınız olması lazım. Güzel bir karavanınız oldu. Güzel bir karavanınız varsa da yazık edersiniz. Ben şahsen bu tarafa inmem. Evet. Denizde şöyle göstereyim. Evet, şimdi şurası. Hemen sağ taraf teknenin olduğu yer. Bizim durduğumuz alanda. Görüyorsunuz burası böyle taşlık. Şimdi buradan. Tamam, alırım ben onu şimdi. Şurası şu şekilde. Antik yapıların olduğu kısım. Daha önceden buraları dediğim gibi full böyle çalılık alanda. Bu alanı böyle bu şekilde düzlemişler. Şuradan çöpümüzü alalım. Hoppa! Daha önceden bu alana araç koyuyorduk.
Baba sana bir şey soracağım.
Heh.
Bak ok işareti var ya, orada orada hamam var.
Bakalım mı? Neredeymiş? Aa evet. Evet, bu şekilde. Buradan düz devam ettiğinizde sol taraftan koya çıkıyordunuz. Orası biraz daha böyle ince küçük taşların olduğu yerde. Fakat buraya araç girişini tamamen kısıtlamışlar şu an.
Baba,
Giriş yapamıyorsunuz.
baba bir de bir de o eskidenmiş.
Bu alanda büyük bir alan böyle. Eskidenmiş evet bir tane. Yine şurada da hala kazı çalışmaları devam ediyor.
Kazı çalışmaları.
Evet.
Sonra tarihi eser. İnsanlar oralarda yaşamışlar.
Peki şurada?
Belki de okulda. Belki de başka bir yerde.
Buralar
Asoş, burada bir yerleşim alanı varmış biliyor musun?
bir şehirmiş gibi düşün.
Evet.
Köy
Burada insanlar yaşamış.
Peki, peki şu ne? Şu taşlarda dolu olan.
Onlar duvarmış.
kimler yaşamış bakalım.
Dökülünce onları oraya toplamışlar.
Anne şu, baba şu. Baba şu büyük taşlar.
Hangisi?
Şu.
İşte onları toplamışlar oraya.
Nasıl sıkılmadan yapmışlar ya güzel güzel.
altıncı yüzyılda yaşamışlar.
Ha.
Baba nasıl ayırmışlar buraya? Hı? Çok yorulmuşlardır.
Çok mu yorulmuşlardır?
Hı hı.
Bunları abiler ablalar buraya toplamışlar.
Ben de bir tane küçük topluyor sandım.
Yok hayatım, onun birkaç tane böyle. Onların hocaları oluyor. Gelip burada abiler ablalar çalışıyor.
Anne, yani senin telefonunda keşke sihirli anneni arayacağım.
Tamam.
Evet, yine burada da bir
İstersen uyumak istersen uyuyabilirsin.
ne varmış? Antik kent diyor. Anıtsal mezarlar.
Kendin çalışmak.
Evet, bunlar da mezarmış.
Canım.
Şöyle yakınlaşalım.
Ama ben hep uyuyorum, kalkıyorum, yorulmuyorum.
Bilgi amaçlı.
Uykum yok. Uyuyorum mesela. Aa, anne, şu ne?
Şurada da.
Ha?
Asloş, bunlar neymiş biliyor musun?
Ha.
Mezarmış. Evet.
Bakayım.
İki katlı olarak da düzenlenmiş. Doğu tarafındaki. Batı tarafındaki de taş bloklarla yapılmış. İki hücreden oluşan bir mezarmış.
Böyle miymiş?
Her iki mezar da taştan yapılmış gömü yatakları bulunmaktadır diyor. Buradan bir şeyler bulmuşlar babacığım işte.
Ne bulmuşlar ki?
Belki bu tarafları kazsalar daha fazla antik kentin daha çok kalıntıları vardır. Onları da bulabilirler. Bak ağaçların arasında bak. Görüyor musun Asyoş?
Hı hı. Anne, bunların hepsi mezarlıkmış.
Daha önceden arabayla geçtiğimiz noktaydı burası. Görüyorsunuz. Şimdi şurada bir kapı var. Burayı kilitlemişler. Bu yaya kapısı açık fakat bilmiyorum burayı tarihi alan yaya kapısı. Yani kendisi mi açıktı yoksa kilidini kırdılar, açtılar, öyle mi girdiler? Bir fikrim yok. Bakın. Yine bizim insanoğlunun yaptığı pislik yani. Bir bitmediler ya gerçekten. Böylesi güzel yerleri mahvetmekte üzerimize yok. Her gittiğimiz yerden çuvalla çöp toplayıp dönüyoruz. Ama yine de değişmiyor. Yıllardır hep böyleydi. Umarım çocuklarımız güzel bir, daha bilinçli zamana denk gelirler. Evet, buradan da iniyorsunuz dediğim gibi ama kötü bir yere çıktık. Bizimkiler beni bekliyor. Bu alana da araçları park edip içeri girebiliyorsunuz yaya olarak. Evet, Kissebükü'nde son durumu kısaca anlatmaya çalıştım. Ee, durum böyle. Yani artık pek tadı kalmamış gibi geldi bana Kissebükü. Bir daha gelir miyim bilmiyorum açıkçası. Çünkü kıyı e, araçla küçük taşların olduğu bölgeye zaten giremiyorsunuz. E, bir noktaya geldiğinizde de oradan denize indiğinizde çok büyük taşlar var. Ve sahil çok fazla kullanılmadığı için taşların olduğu bölüm böyle şey olmuş, yani e, yosunlaşmış artık. Yani ayakla bastığınız an yosunlaşan taşta kayıyorsunuz. E, bu da yürümenize engel oluyor. E, daha çok böyle bakir bir koy şeklinde dönüşmüş gibi. E, sudaki canlı, yani taşların arasında da bir sürü canlı var zaten. Evet, öyle. Şu arka tarafta da anıt var. Biraz önceki gösterdiğim mezarlıklar, bulunmuş olan mezarlıklar var. Yine bu taraf devam ediyor. Bence burada hala çalışmalara devam edecekler. Büyük, büyük bir alan çıkacak diye düşünüyorum. Evet, kısaca geçen yıldan bu yana Kissebükü'nde neler değişmiş? Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Ee, Kissebükü ile alakalı. Neler değişmiş? Kıyaslayabilirsiniz diğer videoyu da izleyip.
Ama dediğim gibi bir noktaya arabayı bırakıp yürümeniz gerekiyor. O güzel yere ulaşabilmek için. Değer mi bilmiyorum. Daha başka koylara geçebilirsiniz. Kargıcak'a gidebilirsiniz. Ilgın koyuna gidebilirsiniz. Çökertmeye gidebilirsiniz. Mazı koyuna gidebilirsiniz. Buralar hep güzel yerler. Şimdilik benden bu kadar. Ee, yine gezdiğim yerler hakkında detaylı bilgilere sahip olmak isterseniz kanala abone olup beğeni atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Kissebükü'nden herkese çok selamlar.